1894 depremzede vatandaş daha çekilen kurayla evlerine kavuştu. Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman son teslimlerle birlikte kentte 15.784 konut ve iş yerinin vatandaşlara teslim edildiğini söyledi.
24 Ocak tarihinde meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki deprem sonrası tanınan ek sürede ve 5.3 büyüklüğündeki depremde Elazığ merkez mahallelerden hak sahibi olan 1894 depremzede vatandaş da çekilen kurayla evlerine kavuştu.
205 Kenan Duran.
229 6. etap D23 4. kat 9 numaralı daire.
Merkezde yapımı devam eden ve tamamlanan Yemişlik bölgesinde bulunan konutlar için Elazığ AFAD toplantı salonunda noter eşliğinde Vali Doktor Ömer Toraman'ın da katılımıyla kura çekimi yapıldı. Çekilen kuralarla 1894 hak sahibi daha evine kavuştu.
Evet, ilk hak sahibimizi belirleyelim. Ya Allah, bismillah.
318 sıra numaradaymış. Nazım Karataş. 318 sıra numarada.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
1311 sıra numarada kayıtlıymış. Yemişlik 9. etap D blok 22. kat 6 numara 3+1'miş efendim.
Bugün önemli bir kura çekimi için bir araya geldiklerini belirten Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, bugüne kadar kurası çekilmiş iş yeri ve konut sayısını açıkladı.
1894 tane hak sahibi vatandaşımızın konutları belirlenecek. Bu bugüne kadar çektiğimiz kurallar içerisinde ciddi manada konuta tekabül eden kurallardan bir tanesi olacak. Daha önceki açıklamalarımızda ifade etmiştik. Yaklaşık şu son 2 aylık dönemde 5828 tane konutun kurasını çekmiştik ve hızlı bir şekilde bunların teslimlerinde devam ediyor idik. Salı günü bunlara ilave olarak 379 tane konutun kurasını çektik. Köy konutları kurasıydı bunlar. Bugün de 1894 tane ilimiz merkezinde çok katlı afetten dolayı hak sahibi olan vatandaşlarımızın kurasını çekeceğiz. Daha doğrusu kıymetli noterimiz çekecek. Böylece başlangıçtan bugüne kadar kurasını çekmiş olduğumuz konut ve iş yeri sayısı 15.784'e ulaşmış durumda.
Toraman, 24 Ocak depreminin oluşturduğu hasarın telafisinin yapıldığının altını çizdi.
Büyük ölçüde Ocak 2020 tarihinde meydana gelen depremin oluşturduğu hasar telafi edilmiş durumda.
Bunun yanında ilave olarak Aralık 2020 tarihinde meydana gelen 5.3 şiddetindeki depremden dolayı oluşan hasarların telafisi için de bir hayli yol kat ettik. Buradan da yine pek çok vatandaşımıza konutlarını teslim ettik. İnşaatı devam eden ve peyderpey teslim edeceğimiz konutlarla beraber inşallah yakın zamanda 5.3 şiddetindeki depremden etkilenen vatandaşlarımızın da hasarlı konutlarını telafi etmiş olacağız.
Yapılan kura çekiminin ardından isim listesi belli oldu. İsim listesi www.23haber.com'da.